Merhabalar dostlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Inu Coin hakkında konuşacağız. Grafiğini inceleyeceğiz ve bir listeleme haberi var gerçekleşen. Ona takip edeceğiz dostlar. Şimdi öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen kendi görüşlerimi bilgi amaçlı sizlerle paylaşmaktayım. Dostlar, videoya geçmeden önce bitlo.com Türk sitesi. Benim referans linkimde üye olan herkese, bakın üye olan, para yatırım veya yatırmayın demiyorum. Üye olan herkese 200 dolar hotcoin hediye ediyor. Bu kampanyaları 19 Ocak'a kadar. Ama bakın önemli nokta bu. Benim referans linkimde üye olanlara hediye geliyor. Gelmeyen arkadaşlar varmış. 2-3 tane arkadaşımız yorumlarda belirtmiş. Arkadaşlara ilettim. Sorun çözülecektir. Hiçbir kuşkunuz olmasın. Şimdi dünkü Shiba Coin videosunda Bitcoin'den yine bahsettik başlarda ve bugün de biraz daha geniş Bitcoin videosu attık. Şimdi bu beyaz çizgiden bahsetmeyeceğim bugün. Sadece dediğim neydi? Bu beyaz çizgi bu yönde kırılırsa hareket hızlı şekilde gelebilir. Mavi yön kırılırsa hızlı şekilde gidebiliriz diye. Bu 13 Nisan'daki ana destek direnç noktasındaydı. Şu an 43.600 44.000 yakınlarına kadar da yaklaştı Bitcoin. Şimdi burayı testini 60 oldu. Teyitledik. Bu da ikinci yeşil mumumuz. Kapanış saat kaçta olacak? 7'de olacak. Yaklaşık 2,5 saat var. Bakalım o zaman da üstünde tutunabilecek mi? Tutunursa tekrardan hafiften 47-48K'lar gelebilir kısa vadede. Bitcoin'de haberiniz olsun. Bunu da anlatalım dostlar. Şimdi Shiba Coin grafiğine geçelim. <clears throat> Shiba Coin grafiğimiz de güncel. Yine geldi bizim alım noktası dediğimiz noktaya. Yine geldi bakalım. Bundan sonra 3000 bandı ile 3500 arasına koşturacağız. Bakın çizmiştik zaten. Yani bu kırıldığı andan itibaren 2000 ile 2800 arasında seyredecekti. Bitcoin döndü. Shiba Coin de döndü normal olarak. Umarım ilerleyen zamanlarda da bu pump gelir. Bir listeleme haberi var dostlar. Ve Shiba Coin Google Trends verilerinde son kaç günündü? Dur hemen bakacağım dostlar. 90 günün en düşük seviyelerine. Yani bu ne diyoruz? Popülerlik. Yani popülerliğini hafiften kaybetti şu zamanda. Ben şuna bağlıyorum. Mesela ben Shiba Coin yatırımcısıyım. Shiba Coin'e yatırım yaptım. Yüksekteydi Shiba. Sonra düştü. Ben aramam ki onu habire Google'da. Neden arayayım değil mi? O yüzden ona bağlıyorum ben.
Latin Amerika'nın dev borsası Bitso'da listelendi. Geçtiğimiz günlerde Brezilya'nın en büyük futbol kulüplerinden biri olan Sao Paulo ile sponsorluk anlaşması imzalayan ve Latin Amerika bölgesinin en önemli borsalarından biri olan Bitso, fenomen kripto para Shiba Inu'yu listelediğini duyurdu. Bitso, Aralık ayından bu yana konuyla ilgili testlerini sürdürüyordu. <clears throat> 2021 yılının ilk yarısına damga vuran Dogecoin'e rakip olan ve yılın ikinci yarısına damga vuran token olan Shiba Inu tüm dünya borsalarında listelenmeye devam ediyor. Coinbase'den Binance'a, Crypto.com'dan Huobi'ye kadar onlarca borsada listelenen SHIB, şimdiden Latin Amerika'nın en büyük borsalarından biri olan Bitso'ya geldi. Latin Amerika'nın en büyüklerinden. Geçtiğimiz günlerde Brezilya ekiplerinden Sao Paulo ile sponsorluk anlaşması imzalayan Bitso, 2021'in Mayıs ayında C serisi fonlama turunda 250 milyon dolarlık yatırım almıştı. Tura katılan şirketler arasında girişim sermayesi devi Tiger Global ve yönetimi altında 48 milyar dolarlık varlık bulunan Curtin Management da bulunuyordu. Bu yatırımının ardından borsa 2,2 milyar dolar değere ulaşmıştı. Bitso ayrıca Latin Amerika bölgesinin 1 milyar dolar değerlemeye ulaşan ilk şirketi konumunda. Dogecoin yokmuş, Ripple ve Georgia'nın ortağı. Borsa Kasım ayında Bitso Shift girişiminin bir parçası olarak Meksika ve ABD arasında sınır ötesi ödemeleri etkinleştirmek için USDC'yi sabit coin'inin ihraççısı olan Churchill ile de bir anlaşma yapmıştı. Bitso ayrıca San Francisco merkezli blok zinciri şirketi Ripple'ın da uzun süredir ortağı durumunda. Bitso'nun en büyük rakibi olarak gösterilen Mercado Bitcoin'de Aralık ayında Shiba Inu'yu listelemişti. Yine bu hafta başında Hint borsası Giots'ta Shiba Inu alım satım işlemlerini açmıştı. Robinhood bekleniyor dostlar hala da. Kripto para toplulukları arasında ciddi bir SHIB çılgınlığı yaşanıyor olsa da yatırımcıların en büyük beklentisi ise komisyonsuz kripto para ve hisse senedi alım satım şirketi Robinhood'dan. Uzun süredir SHIB'i listeleme konusunda kararsız kalan ABD'li şirketin regülasyonlar nedeniyle bu konuda çekimser olduğu belirtiliyor. Dogecoin'i geçtiğimiz sene listeleyen şirket birçok kez en çok geliri Doge'dan elde ettiğini açıklamıştı. Bence listeleyecek dostlar, yani elbet bir gün listeleyecek. Shiba Coin bakın güçlü bir boğa mumu yapmış durumda. Şu an canlı canlı izliyoruz. Binance'daki 24 saatlik işlem hala da düşük, 157 milyon dolar civarlarında. Video bu kadardı. Kanala abone olmayı ve Instagram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Kripto Tayfun Instagram hesabımız. Kendinize iyi bakın. Umarım sağlıklı, huzurlu, esen kalın.